El ahir Celle Celaluhu, her şey son bulacaktır. Sadece Cenab-ı Allah kalacaktır. Bütün sonların en nihayetinde yine Cenab-ı Allah'ın baki kalacağının bir ifadesidir. El ahir ile varlığın sonunun getirileceğini, en sonunda da sadece ve sadece Cenab-ı Allah'ın Zat-ı Zülcelal'inin kalacağını ifadesini görmekteyiz. El-evvelu vel ahiru ve zahiru vel batinu şeklinde ayet-i kerimede de El-Hadid suresi üçüncü ayette de rahatlıkla müşahede edebiliriz. Yine Rahman suresi yirmi altı ve yirmi yedinci ayetlerde de Estaizu billah bismillah kullu men aleyha fanin, her şey yok olacaktır. Ve yebqa vechuhu rabbike zul celali vel ikram. Sadece ve sadece Cenab-ı Allah'ın Zat-ı Zülcelali kalacaktır. Yani her şeyin sonu gelecektir. Bir kıyamet olacaktır. Kıyamet itibariyle varlık alemi son bulduğu yerde, son bulduğu günde geriye sadece Cenab-ı Allah kalacaktır. Var, varlık ve yokluk Cenab-ı Allah'a bağlıdır. Varlığı yaratan da O'dur, yokluğu yaratan da O'dur. Bunun idrakine vardıkça alemi ve insanın dünyadaki serüvenini, gidişatını çözmek, müşahede etmek daha kolay olacaktır. Cenab-ı Allah bir imtihan için herkesi gönderdi ve kıyamet ile birlikte bu imtihanın aslında sonu getirilecektir ve herkes Rabbine geri dönecektir. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a geri döneceğiz. Cenab-ı Allah bizi yarattı ve Cenab-ı Allah'a geri dönmekle mükellefiz. Maddi manevi her şeyi yaratan, her şeyi idare eden ve her şeyi aslında sonlandıracak olan O'dur. Tecellisi de odur ki ebedi olan Allahu Teala hariç her şeyin bir sonu olduğunu idrak eder ve bu sona hazırlanır ve bu sona doğru kendi ibadetini, kulluğunu gerçekleştirmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışır ve kendini aslında o ebedi aleme hazırlamaya uğraşır. Böyle bir kimse aslında arızi olan benliğini Rabbinin ebedili, ebediliğinde yok etmeye çalışır. Yani kusurlu olan kendini, nefsini Cenab-ı Allah'ın ebediyetine teslim eder ve ebediyete doğru kendini hazırlayarak çalışır. Bir mümine, bir Müslümana düşen görev bu olsa gerektir. Varlığın ve marifetin, varlığın ve marifetin temelinde el-evvel ile birlikte el ahir ismi söz konusudur. El-zahir, el-batın isimleri de devamında gelmektedir. Birbirini destekleyen, birbirini açan Cenab-ı Allah'ın isimleri olarak görebiliriz. Bütün mahlukat ona dönecektir. Bütün mahlukat ondan gelmiştir. Bunun şuurunda yaşar. Varlık alemi bütünüyle Cenab-ı Allah'a geri dönüşe programlanmıştır. Ve hiç kimse bundan, hiçbir varlık, hiçbir nesne kaçma fırsatı bulamayacaktır. Bir mümin bilir ki madden ve manen, maddi olarak ve manevi olarak sahip olduklarımız aslında Cenab-ı Allah'ın bize verdiği bir emanettir. Canımız, malımız, aklımız, ruh halimiz, eşimiz, çocuğumuz, işimiz, yakınlarımız, annemiz, babamız hepsi bir emanettir. Ve bu emanete kendi nefsimizden başlamak suretiyle Cenab-ı Allah'ın emaneti gözüyle bakıp ona göre muamele etmelidir. Yani bugün bedenimize eziyet etmemekten başlayarak, bugün sağlığımızı korumak suretiyle, bugün ana babamızın bir emanet olduğunu, bizim ana babamıza bir emanet olduğumuzu, çocukların bize bir emanet olduğunu, çocuklara o gözle bakılması gerektiğini, eşin aslında bir emanet olduğunu ve bizim de eşe bir emanet olduğumuzu karşılıklı gelişen bir süreçte o şekilde bir hürmetle, o şekilde bir muhabbetle yaşayabilmeliyiz. Ve çünkü her şeyin bir sonu gelecektir. EL ahir ismi her şeye, herkese tesir etmektedir ve bazılarını bu şekilde de imtihan etmektedir. İmtihanda verdiği nimetleri kullanıp kullanmadığı, hayra yorup yormadığıyla alakalı olacaktır. Hayra yorulan nimetler karşılığında Cenab-ı Allah elbette ki rızasıyla karşılık verecektir. Ama hayra yorulmayan nimetler, örneğin aile bir nimettir, eş bir nimettir, çocuk bir nimettir ve bu nimete karşılık şükrün eda edilmesi gerekir. Şükür de sözlerle olur yarısı, yarısı da davranışlarla gerçekleşir. Aile içerisinde çoluk çocuğumuza, eşimize gerçekleştirdiğimiz muhabbet, merhamet, şefkat, nimet olarak verilmiş olan bir emanetin aslında şükrünü eda etmiş oluruz. Mesela diyelim ki ana babadan birisini kaybetse bile çocuklarına Cenab-ı Allah'ın bir emaneti gözüyle bakar ve nefsini artık geri plana iter. Nefsi artık geri plandadır ve çocuklarının selameti için uğraşır. Çocuklarının üzülmemesi için ve onların iyi bir Müslüman olabilmesi için, iyi bir insan olabilmesi için uğraşır. İşte burada nimetin şükrü, emanetin aslında karşılığı verilmiş olur. İyi bir kulun davranışları yerleştiği ölçüde Cenab-ı Allah'ın aslında istediği ölçülere gelebiliriz ve gelme imkanımız söz konusudur. Yapmamız gereken budur. El evvel, el ahir, el zahir, el batın ile birlikte Cenab-ı Allah bütün bu sırrı, bütün bu marifetullah sırrını aslında onu tanımayı, onu bilmeyi Onu anlamayı ve yaşamayı bize öğretmiştir ve öğretmektedir. Yalnızca bizler çok bunun farkında olmadan yaşamaktayız. Olmadan yaşadığımız için de şuur hali ortaya çıkmamakta ve ne kadar tefekkür edersek, ne kadar tezekkür edersek bu şuuru kazanabiliriz diyorum. EL ahir isminin bereketiyle Cenab-ı Allah herkesi bereketlendirsin. Allah'a emanet olun inşallah.
بسم Allah الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق Allah العظيم.